Kilo verirken bunları yapmadan geçmeyin. Kilo vermek aşırıya kaçmak ya da kurallara sıkı sıkıya bağlı olmak değildir. İnanın bana, bu çok kolay olacak. Eğer gerçek, kalıcı sonuçlar istiyorsanız her şey küçük, sağlıklı ve kalıcı değişiklikler yapmakla ilgili. Hadi gelin doğru şekilde kilo vermenize yardımcı olacak bazı basit adımları inceleyelim. Öncelikle ne yediğinize odaklanın. Şok diyetler yapmak veya öğün atlamak yerine tabağınızı tam gıdalarla doldurmaya çalışın. Renkli sebzeler, yağsız proteinler, tam tahıllar. Bu yiyecekler sizi sadece daha uzun süre tok tutmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuza gerçekten enerji de verir. Sonra porsiyonlarınıza dikkat edin. Sağlıklı yiyeceklerle bile aşırı yemek şaşırtıcı derecede kolaydır. Vücudunuzu dinleyerek başlayın. Acıktığınızda yiyin ve tıka basa doymadan tatmin olduğunuzda durun. Su içmek çok önemli. Bazen aç olduğumu sanırım ama aslında sadece susamışımdır. Yemeklerden önce dolu bir bardak su içmeyi deneyin. Bu, aşermeleri kontrol etmeye yardımcı olur ve vücudunuzun sorunsuz çalışmasını sağlar. Şimdi hareketten bahsedelim. Spor salonunda kendinizi öldürmek zorunda değilsiniz. Gerçekten sevdiğiniz bir şey bulun. Yürüyüş, dans, bisiklet sürmek veya sizi hareket ettiren her şey olabilir. Çoğu gün en az 30 dakika hedefleyin ancak bir günü kaçırırsanız stres yapmayın. Mükemmellik değil, ilerleme önemli. Uyku, çoğu insanın fark ettiğinden daha önemlidir. Yorgun olduğumda daha kötü yiyecek seçimleri yaparım ve egzersizleri atlarım. Vücudunuzun toparlanmasına ve açlık hormonlarınızı kontrol altında tutmaya yardımcı olmak için her gece 7 ila 8 saat uyumaya çalışın. Ve en önemlisi, kendinize karşı sabırlı olun. Sağlıklı kilo kaybı hızlı çözümlerle ilgili değildir. Hayatınız boyunca sürdürebileceğiniz alışkanlıklar inşa etmekle ilgilidir. Ne kadar küçük olursa olsun kazançlarınızı kutlayın ve unutmayın, bunu kendiniz için yapıyorsunuz. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız beğen düğmesine basın ve daha fazla kolay sağlık tavsiyesi için abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.